Abi geçeyim mi ben? İşlerini bozacağım ama.
Geç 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 geç. Yok cezeneymiş yok. Neydi o Adanalı yavşağın ismi ya? Bir tane var ya tuz atan.
O Erzurum'da
O Erzurum'da Nusret.
Erzurumlu mu? He Nusret.
Tuji beyze falan abi, tuji beyze.
Vallahi ya. <laughs>
Bu tabi kapalı mı? Abi sen şu tahtayı ver, bunu direkt buradan çıkartıyor. Çıkarttı mı? Abi para kal. Abi kiminle abi?
Şöyle Allah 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 Allah.
Bu seferki çok da.
Ama evet öbüründen daha çok.
Biraz yanında biraz inceli. Müzik abi öyle yapıyor. Ha? Nereye yatağa baksana bir ara diri diri kalıyor. Gel gel merhaba. Ya abi çek abi ya.
Allah Allah denk getirdim evet. <laughs>
Ha, tüfek işte para ver.
Kanadın ateşini de yaktık. Taş. Şöyle çekelim.
Acaba bir temiz midir bunlar?
Temiz.
Şu gazi. Limonun takıldı.
Çekelim.
Olsa.
Mugo.
Abi güzel basın. Abi nasıl?
Sen Binme binme. Kardeşim ne Arap şeyhleri peşimizde ama yok kardeşim biz sadece bu kendimize özgün. Allah Allah.
Abi bize yeter. Acı var abi.
Geldik abi.
Ne?
Ne mesela fırıncı zuva
Şıklığına kim ya?
Zuva değil mi?
Çayımızı da yiyoruz. Kardeş.
Adam sen kime bir şeyler yapıyorsun? Ne çıktı da ya bana çok oldu.
Kardeşim Mehmet'in eline yakışıyor vallahi ya.